Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Helal olsun.
To fail up against Vodafone Giants and one to one tie that, I mean, this is only gonna hurt the rating even more.
Oh, there we go.
Nereden o şey yaptı? Guardian'la vurdu ya.
I want to see that, and I want to see some more of it.
Eyvah.
Hips.
Yo değil.
Some motivation.
Oh, more aggression, though, from Nip on a different side.
Bak şimdi.
The
Great shot.
Bak Rus önden
shock dart
Oo.
gidiyor.
over. There they go.
Rus önden gidiyor.
Hips getting two headshots.
Şey yedik.
He's looking for more, and they're just going to back away.
Line up yine.
He pops his ult. He's on the hunt. He's hungry for more. He's spamming it out, and he's not
Aa!
Oo, oo, Ace.
getting done. Hip!
Kötü yakalandı.
Absolute
Ace attı.
Ace attı adam.
madman.
Bu direkt bizim yanlış yakalanmamız abi.
Well, that was one hell of a round from him. Phoenix viable, I guess.
Bu direkt bizim
Their pushes have been steadfast, towards the B site.
Nip'in bilmiyorum, takip etmedim. Vardır. Bu, bu şeyde yok.
We've seen Russ wall himself up on top of that box a couple times and
Burada yok galiba da.
Yep.
find lots of kills versus this team, versus G two.
Yani G iki kadar iyi bir takım değil bu.
We'll see if he's gonna go for that again. Aslan, they know he's here.
Oh, I love it.
They've heard it.
Aslan Gür. On.
Maybe they're second guessing themselves.
Aslan onu
Ah!
He's tapping him.
kesin aldı.
He's now giving away his position, though.
Belli etti.
Bir daha
Bir kişi daha geliyor.
He's in the back lines.
pikleyecek.
Can he get anything done? He's being pushed from two sides.
Arkasında mı?
He doesn't have the information. They've certainly not heard it.
Evet evet.
The Sova ult's being used, but it's not going to...
O da döndü.
Even uh, one to one trade.
Onu başka zaman. Helal!
Shot, man. Aslan is on fire this tournament.
İşte beklediğimiz bu senden be aslan be.
Basically, because if that hadn't happened, Nip would have had full control.
Helal!
Helal takım be.
Aslan's gonna be so angry about what just happened to him. He T P'd, ran through Bathhouse, and started <clears throat> planting over towards default. You would have assumed he was in the corner just outside Bathhouse, but he wasn't.
Böyle be.
Yeah.
So I, when I saw him go there, I'm like, oh, okay, so they're actually gonna obviously shock dart the wrong corner.
Aslan aslan. Tam var ya. Şu dönüşe bak.
They just went dead on him, hit him in the face.
Sen nesin ya?
And Aslan, my God, he did this yesterday. He kept on doing it.
Yeah.
Bayan taraftar siktirsin gitsin.
Dur oğlum dur dur. Adam diyor ki, adamlar diyor.
Siktirsin gitsin.
Arkadaşlar hayır hayır bak lütfen Avrupa'ya örnek olalım diyoruz. Adam götünü sikem yazmış orada ya. Ya dur Ferit'in yayına bak, benimkine bak ya. Oğlum yazmayın yazmayın şöyle şeyler. Allah Allah. Tövbe yarabbi, örnek bir davranış olarak yani bak formamızı giydik. Bayrağı sallandıracağız diyoruz ya. Nip maçı var arkadaşlar.
Kimle oynuyoruz biz?
Nip.
Kimle oynuyoruz?
Nip. Nip'le oynuyoruz.
Kaç kaç bitti?
Again, we talked about the kills.
Orada on üç üç mü?
If he can
Geçen map biraz unlucky
Öyle mi?
himself a double, but Rhymes
olmuş ya. Bunu, bunu alırız.
Anlaki oldu.
goes they had an idea.
Bak düşürecek onu şimdi.
They
Ah be.
Oh.
marked it on the map.
Abi bu da
They knew where he was.
Olur.
eliyle
yedi yedi.
They cleared out all the other angles.
koymuş gibi oldu ya.
Harbiden diyorum ya, eliyle koymuş gibi dönüyorlar.
He would have died there if he stood as well.
Biliyorlar işte adamlar aga. Hadi hadi chat, yedi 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 yedi.
That's a great start for B B L.
Neden olmasın?
Tamam şimdi çekiyoruz.
Motivating to be in a spot where you're tied up with your
Alıyoruz abi. Seyret. Çektik alıyoruz.
N I P'yi alabiliriz be var ya.
opponent. So
Üf, bayram havası olur bayram.
It's just on point because his crosshair placement is, yeah, just so good.
Çok güzel olur. Şurayı bir bu bu hafta
to get back in here
Birini
Cino.
soon.
düşürmemiz lazım acil.
N I P have it locked down.
Koydu yine koydu oraya şeyi.
They've got
Yapma,
Çok kötü
that spike plant.
yapma,
ya. Çok
The man advantage
yapma,
kötü ya.
is gone.
yapma.
Oy!
And now, He's gonna bring his A game in.
Bu arada Rus yani o kadar sırtladı ki.
Helal Kero.
Kanka hadi yukarı yukarı yukarı.
Yok, on bir canla bir ve iki atamaz zannetmiyorum, adamlar full.
Adam indi, adam indi önünde, duydu.
He's trying to hide into the cage.
Enerjileri gönderin. Çabuk seri.
Throwing those knives forward. That was some distance, man, on the first one.
Mm. Oh yeah, As well, player.
Savaş narası. Hadi.
Let's see that from his perspective.
Well, pistol rounds, right?
F beş atalım, F beş atalım. Son bir F beş atalım. Ulan reklam niye girdi?
Vay amına.
Ulan böyle Cüneyt çabuk abone getir. Burası abone kanalmış. Abone kanalmış. Ulan bunun reklamı böyle olmaz ki ama hocam. Hocam o F beşi kim attı dedi ama ya. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yesterday we saw
Şu an var ya, şu anda Allah savaş borazanı da geldi. Tamam. Şu an okey ama. Adam şurayı izlettiğini düşünsene, takım sahibi diye amına koyayım. Yani şurayı bir izle, birden ekrana veriyorlarmış takım.
<laughs> Takım yarısı.
Takım yarısı diye bunu ekrana veriyorlarmış bu tipi.
They're so old. And some guy said, why don't we put a circle on?
Çok güzel olur.
Harbiden öyle.
Abi totem motem bir şey varsa Kemal yapın orada. Totem motem bir el ele tutuşma.
Totem- Şu savaş borazanını bana ver o zaman. Bir Şükrü Özel bir savaş borazanı.
Bu round'u almamız lazım.
Savaş borazanı geliyor.
Tamam, kaybedersek o borazanı götüne sokarım. İzle şimdi. Burayı ele almamız lazım.
Çok normal karşıladık ya bir de.
Peki Rus'un Katılabilmek için aylar öncesinden planlanmış tatil planını iptal edip biletleri falan yakıp turnuvaya katıldığını biliyor muydun?
Açıldı ya o önden önden. Şaka yapıyorsun.
Helal olsun be. Helal olsun be.
Şaka yapıyorsun. Rus tatile gidiyormuş. Aylar öncesinde planlamışlar.
Biletler falan alınmış.
Şey yapmak için bileti milleti her şeyi almış, iptal etmiş tatili. Yakmış yani.
Harbi mi?
Harbiden diyorum.
E, hissetmiş abi.
Harbiden. Helal olsun.
To fail up against Vodafone Giants and one.
Altın mı aldık lan?
Biz neden HyperX'te maç yapıyoruz? Ben anlamadım ki şu an. He pardon, öbür tarafmış. Dur <laughs> pardon.
This could be it. This could be the end of B B L's run up against
Çok iyi.
Helal.
Lego helal olsun.
Not going Looker's way.
Helal helal helal. Çok güzel başladık. Hadi.
Lurker wanted to get aggressive. They obviously heard that as well.
Adamların seyircinin ultisi yoksa bu büyük
Oğlum Lakır düştü direkt.
Direkt Lakır düştü.
Nasıl bir cesaret lan?
Ryan Tek başına gidiyor harbiden ya.
Yapma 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 yapma.
As he gets spammed up trying to go through this though, he's being ever so cautious. More cages going down. He's taking the shots. He's taking the risk.
Abi neyi düşündün de yaptın onu ya Allah aşkına ya.
Biz basamıyoruz ya.
Şu eli bir alsak var ya. Şu eli bir alsak.
Okay.
Şu silahlarla.
Forward. Oh no! Lego.
Much more, uh, much more of a kick out of it, I think.
Definitely makes it more intense.
Kendimi sikeceğim. Nasıl bir heyecan bu?
Very aggressive here.
Bu turnuva beni eski Türkiye Kupası finallerine götürdü.
Straight out the gates.
Değil mi?
O heyecandayım. Yapma be.
Ah Krea yeter artık be. Tamam Rus aldı, Rus aldı.
Onu.
Rus aldı.
Oh, he misses. And it's Hip getting it done. The ace
Ne oldu ya?
Lan mermi nereye gitti?
Abi.
Tamam tamam.
cNed Kero indirdi, iki indirdi.
Helal Cino. Helal Kero.
Krea'ya dikkat.
Hadi üç ve iki, üç ve iki.
ikiye üç full canız.
Rus geliyor, Rus geliyor. Biliyorsun, biliyorsun.
Lakır bayılacak şimdi. Lakır bayılacak.
Helal be sana be. Ya helal be sana be Rus.
Bir de Lego'yu kaldırdı.
Kaldırdı Lego'yu da. Hiç riske atmadı. Aldınız onu. Arkasınız. Arkasınız. Hadi aslan.
Gördün.
Hadi aslan. Helal.
Ya siz işte.
Grasp on the game and just let it go.
Sesi verdi bu arada. Orb alma sesini verdi.
A'ya doğru yoğunlaştılar.
Duymuşlardır.
It's horrendous for all the viewers.
Atacak şimdi, bekliyor.
Aslan short'takini vuracak.
Paranoia straight through. Push immediately
Aslan bakıyor harbiden. Aslan bakıyor.
Helal.
Helal vurdu be.
Helal.
Lego.
This is a lockdown.
Gördün.
Onu da aldınız. Onu da aldınız.
Tamam biliyor biliyor biliyor. Biliyor. Yan yanalar şu an.
Helal. Helal lan.
Helal sana be. Gördün onu da.
üçe bir, üçe bir aldık aldık.
Aldınız onu da, aldınız onu da, aldınız onu da on bir on bir.
Yok ya. Yok.
Çok güzel.
Garanti güzel, garanti güzel. Aynen öyle. Göster. Arkasında olduğu biliniyor.
Nice.
Adam ne timing yaptı.
Harbiden adam da var ya.
Adam dolandı dolandı göstermedi.
Cino, Cino, Cino.
Rus. Rus, Rus, Rus.
Rus alır, Rus alır.
Helal be.
Rus
Tamam.
Düştüler Eko'ya.
Ben de Cino, Cino düşmüş.
Düştüler Eko'ya.
Tamam, güzel.
İki kişi hadi hadi hadi.
Nip need to go on this soon though.
Adamların lakırı yaşıyor. Aha.
Lucker hoping he's gonna be able to get an up close and personal shot. He's only got one bullet in the chamber.
Aa, Lakır'a göstermemek lazım.
Rus aldı. Rus iki aldı.
Helal. Ace.
Çok iyi be Rus be.
Helal be.
Helal be
Helal.
Helal be.
çocuklar be. Helal be.
Bravo. Bravo.
Rus ve Kero be.
On the B bomb site this time around.
İşte bu.
It's not going to be a retake
Helal be.
Rus bu roundu var ya dört kişi vurdu.
opportunity for Nip. And now we see five on the board for B B L.
Almasaydık bu roundu bir round daha gidiyordu. Direkt dört dört olurdu.
Huge game from Russ so far. He's been doing fantastic work.
Şu an
I'm loving the way he's playing.
Rus'a bir
adamların ekonomi
We talked about the value of Sage as well and delaying some of these rounds.
geliyor. Hadi. Hadi Cino.
Mm-hmm.
A very early pop of the wall. I'm surprised, especially when you've got an operator playing on this site.
Aman aman aman.
Gördü. O hareketi gördü
Bam.
He takes a shot at mid wall and up he dashes out of the way.
ve ah be bir de lakır düşüyor da.
But now they've got free reign to just push on through. Hip flashing right on around the cage.
Hızlı pushladılar.
He's on the site.
Aldın onu, aldın onu.
Hadi on canı var. Aldın onu.
Outside the Phantom.
Lan o şey ulti
Ha, ulti açmış,
He actually deals with
atmış.
ulti açmış.
him, but the ult has got
Helal Rus.
Helal lan.
the now they look
Helal lan.
Helal Rus.
but Russ is somehow able to get a double.
Lakır'da iki kişi aldı arkada.
Reload is underway, and he's stuck in the back of the site.
Daha var daha. Kero nerede?
Russ, how are you still alive?
Yukarıda tamam.
You absolute beast.
Kero aldı. Lakır aldı Kero.
He dealt with the Phoenix.
Then they started to push round.
ikiye iki.
They knew exactly
Biri low.
Bu ikili alır ya. Bu ikili alır ya.
El ya Rus sen nasıl oynadın be oyun?
The headshot delivered.
Bitik o, bitik,
Gördün onu da
Aldı aldı.
bitik, bitik.
gördün.
on can, on can, on can.
Russ is just holding it down.
Helal be.
Helal!
Hadi oğlum.
Look at the damage to Fearoth there.
Çok güzel.
It, it's so easy for Kiro to finish that one off.
Rus, Kero helal olsun be.
And eight on the board. They use the jet smokes and the Omen just to block off those angles, and that's that's it already. They get the site. They're cleaning house with these frags afterwards.
Oh, the spam!
Fearoth straight through, taking down Aslan. They're not looking to give B B L any more chances.
Oh!
The headshot, the dash in as well, and Looker's going for the final kill.
Oh, ho, ho, ho!
Gets it and the defuse. The ult's already online, but I don't think there's any time to really, you know, figure out, hey, do you guys want an ult point? <laughs> He's just gonna stick it when it's that late.
That is how you get a retake done. That was... Russ gonna give him a little bit of information with that, though. And that's not what they want. Russ trying to desperately escape. Oh, this is huge from Hip. He expects him to be close, but no one's even near. He needs to try and find one. The ult goes out. Oh, and he gets a double Hip. It was looking like he was gonna run out of time and not get anything. But Hip comes up huge. Brilliant stuff there. He went into the site and was like, what? Where is everyone?
That was an amazing...
The ult's coming through. Oh, and he gets tagged up, but he's finished off by Rhyme as well. Beautiful stuff to push him out of position and into the open. cNed, though, he's able to try and hold on to this. This is still doable. But they need to have a good read on it. The Lego's got a bit of idea that he might be seeing some players soon, and that's not gonna work out. Lucker, well, you said about him not landing his ult yesterday, Mitch. He's just managed to get two kills here with this one. This is making a third as well. Lucker's just going for it. Are we gonna see the ulti special come out? Lucker on his jet, loving life right now. And he's just styled on them. This is the buy round, and they've done nothing thus far.
Well, they've died. That's about all they've done. Uh, Looker's been shredding. He definitely heard us calling them out beforehand, saying, oh, yeah, he doesn't hit anything on.
Yeah.